Merhaba tekrar. Aracı kurum dağılımının ikinci videosunu çekiyoruz. Tekrar bu hatırlatmayı yapacağım. Burada paylaşılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Nerede kalmıştık? İyi bir AKD ve kötü bir AKD'yi konuşacağız burada. Yani kötü bir AKD veya iyi bir AKD deyince iyi bir hisse veya kötü bir hisse, batık bir şirket veya çok zengin bir şirket anlamında algılanmasın. Sadece o gün için bu durumun ne olduğunu anlatacağım. Şimdi dün için, daha doğrusu Cuma günü için GSDO'nun AKD'sini örnek verelim. Yüzdesi bakın burada tahtanın %35'ini almış global. Ak Yatırım ve Bank of America'da %28'ini paylaşmış. Yani ne kadar eder bu? 35, 28 daha %83'ünü almış sanırım. Yanlış toplamadıysam. Şuradan hemen hesap makinesiyle bir toplayalım, yanlış olmasın. %91'ini almış tahtanın. Yani bu tahtada şöyle bir oluşum olmuş. Dağınık olan yerden malları toplamışlar. Yani KY diyelim buna mesela. KY'den malı toplamışlar. En güçlü satıcı Meksa ama bir tanesini bile karşılamıyor. Burada biraz mal toplamışlar. Şurada pasta diliminden de görebilirsiniz. Bu pasta diliminden de anlaşıldığı üzere güzel bir toplama olmuş. %70, %60 gibi ilk 3 sıradaki topladıysa bu AKD için iyi diyebiliriz. Alan kısım için söylüyorum bunu. Satan kısımda da şu diğer dediğimiz yer oranı yüksek ise, burası da dağınık ise, yani mesela buralar %10, %8, %7, %6 ve buranın oranı yüksek ise bu AKD para girişi oluşmuş ve AKD'si güzel diyebiliriz. Peki GSDO ne yapmış? Bir de primlenmiş mi ona bakalım. Primlenmemişti. Çok da fazla primlenmemiş. Mesela bazı hisseler oluyor. Zaten bu AKD oluştu mu çok fazla primlenmiş de olabiliyor. Bir diğer kötü AKD örnek olarak da ODAŞ'ı vereceğiz. Bakın alıcı kısmında az önce GSDO'da buralar çok daha fazla alıcı varken bu sefer satıcı kısmında bu iş oluşmuş. Bakın birincisinde 12 milyon lottan fazla, ikincisinde 11 milyon lottan fazla, 1, 2, üçüncüde yüzde 35, 70, %80'i, tahtanın %80'i satılmış. İlk 3 satıcıda. KY oranı çok az bir şekilde satmış. Yani KY bu tabii ki burada da gene doğru bir karar verememiş diye düşünebiliriz. Burada ise KY en fazla alanların arasında. Tacirler ve Garanti İş ve Türk İş Ak Yatırım karşılayamamış. Haliyle de büyük ihtimal ODAŞ Cuma günü düşmüş sanırım. %6'ya yakın bir düşüş yaşamış. Gördüğünüz gibi AKD güzel ise yükselmesi bekleniliyor. Kötüyse de muhtemelen hep düşüş oluyor. Yani bu istisnalar kaideyi bozmaz. Bu genelde böyledir. AKD kötüyse hisse düşer. AKD güzelse hisse yükselir. Prim yapar. Bir de burada şunu anlatalım kısaca. Bu tahta dediğimiz olay şurası. Bakın burada 17 yazıyor, adet yazıyor, alış, satış, adet, yine emir yazıyor. Bu ne demek? 2.65 pardon 3.65 alış, 3.66 satış. Yani sizde varsa
Çalıştırıyorum makineyi çocuğum.
65'ten buradaki emir 258 bin lottan fazla emir var. Bunu 17 tane farklı emir verildiğini gösteriyor. 3.64'ten 179 kişi, 179 tane farklı emir girildiğini gösteriyor. 3.63'ten 259 tane emrin girildiğini gösteriyor. 3.65'ten aktiften satarsınız. 3.66'dan pasiften satarsınız. Bu bunu gösteriyor. Aynı şekilde 190 bin 188 bin lot var. 190 bin 188 lot var. Bunu gene 21 farklı emir girilerek bu sayıya ulaşılmış. Yani burada 190 bin 188 tane alınması lazım ki 3.67 olsun. Bu bunları anlatıyor. 10 kademe derinlik var şu an burada. Burada bunlar anlatılıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Kalın hisse, hacimli hisse ve sığ hisse örnek verecek olursak mesela Bakap, Pak Ambalaj, bu bir sığ hissedir. Bakın 21.18'de 233 adet ve 2 emir var. 2.16'da emir yok. 2.14'te bir tane emir var. 20 adet. 2.12'de 2520 tane var. 2 kişi, 2 tane emir verilmiş. 2520 lot verilmiş. Bu sığ. Ama bakın şişeye
Yarım saat oldu ezan okunmayalı.
binler, milyonlar lotlar var. Yani bu zaten şuradaki toplam lottan anlaşıldığı üzere hacmine göre bakarsanız da bakın burada zaten en fazla hacim sıralamasında birinci sırada şişe. Bunu gösteriyor. Yani bu sığ hisse çok gider veya çok düşer, şişe hacimli hisse çok gider veya çok düşer anlamına gelmiyor. Sadece sığ ve hacimli hisseye örnek olsun diye, kalın tahtaya örnek olsun diye de bunları söylemek istedim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Beni Twitter'dan Pablo Emmi diye takip edebilirsiniz. Bunları izleyerek de pekiştirebilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa bana Twitter'dan yazın. Onlarla ilgili de video çekmeye çalışayım. Onları da bildiğim bir şeyse eğer anlatmaya çalışayım. Hepinize bol kazançlar.